Şimdi ise Oxford Brookes, Fin Güzel Sanatlar Akademisi gibi üniversitelerde atölye yürütücülüğünü yapmış olan Doktor Hüseyin Yanar'ı bizlere Eskiz Mimarlık ve Ötesi Doğu, Batı, Kuzey, Güney adlı sunumunu yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Arkadaşlar ben 15 dakika hiç konuşmadım hayatta. Yani ya az konuştum, ya hiç konuşmadım ya da çok daha 15 dakikadan fazla konuştum. 15 dakikada derdimi anlatamayabilirim. 4-5 gün önce Arkitera.com'da bir yazı yazdım. Mimarlığın sonu mu diye. Denk geldi diyelim, tesadüf değildi, bu onun devamı. Yapmak istediğim eskizi bilinen halinden çıkartıp mimarlığın etrafını saran mimarlık olarak anlatmak istiyorum. Her şeyin mimarlığından, herkes ve her yer ve her halükarda mimarlıktan söz etmek istiyorum. Bunun içine hayvanlar, insanlar, çiçekler, ağaçlar, dere tepe, kediler, köpekler dahil diyelim ama biraz abartarak. Tabii o kadar da değil. Evet, eskiz bir arazide bir projenin eskizi. Helsinki'de Yollas yöresinde bir evin çizdiğim eskizi. Bu da planı, projesi. Ortada kaya yapmaya çalıştım. İçeride de bir dünya yaratmaya çalıştım, orman gibi. Ve Sophie'nin dünyası koydum adını. Mal sahibine de söylemedim bana işi vermeyecek diye. Sonunda böyle bir maket oldu, bu evde yapıldı. Yani geriye gidersek eskiz, proje ve bunun sonunda da aplikasyon, yani yapım. Ya da Helsinki'de gene sokaklarda, sokakların birinden çekilmiş bir fotoğrafın ters edilmiş hali. Su birikintisinde taşlar. Buradan yola çıkarak çizdiğim bir eskiz, ortada adalar var. Yani bu adalarda merdiven var, asansörler var, tuvaletler var. Canberra Büyükelçiliği, Helsinki'nin Canberra Büyükelçiliği, Avustralya'daki bir yarışma projesi. Onun eskizi, gene adalar ortada, sağ tarafta ofisler, sol tarafta vize section'ı, ortada da çeşitli holler var. Ve binada bu. Yarışmadan bir şey alamadık.
Ama bu bizim mimarlığımız. Okullarda ne öğretiyoruz? Nasıl mimarlık, nasıl bina yapacağız? Bütün şehirlerde bina doluyor. Tahsil yapıyoruz, devamlı düzeltiyoruz hoca olarak. Şöyle olur, böyle olur, böyle olur. Çocukların kafasında hep düzelterek, düzeltiye dayalı, tavsiye dayalı bir mimarlık var. Yani her şeyin müthiş güzel olmasını istiyoruz. Yani cilalı olmasını istiyoruz, gıcır gıcır olmasını istiyoruz. İşte sabahleyin izledik. Sagrada Familia, adam 90 yıl önce aradan çekilmiş, 90 yıldır hala da bir 90 yıl daha geçer. O planlı projeyi yapmaya çalışıyoruz hem de bambaşka hayal dünyasında yaşayan bir proje için. Çok güzel. Ama bir tarafı da öyle mesajlar veriyor ki inanılmaz. Yani biz çok perfect ve çok cilalı bir dünya istiyoruz. Ama etrafımıza baktığımız zaman böyle bir dünya var mı ben bundan emin değilim. Problem burada başlıyor. Yani eskiz, plan, proje ve bina ve gökdelenler. Bir şehrin bir kenarı gökdelenler yeri oluyor. Sonra koca bir kent gökdelenler kenti oluyor. Bu kadar çok büyük bir şey bu. Çok büyük bir iddia. Yani dünyada yer kalmayacak bir gün. Bakalım. Proje içine doğada bakalım. Toivo benim oğlumun okuluna giderken bir gün yolda karşıma çıkan bir tasarım. İsimsiz bir kahramanın, isimsiz bir kişinin ayak izi buzun üstünde böyle bir şey yaratıyor. Yani her parçası planlanmış gibi ama planlanmamış gibi. Bunun projeyle planla alakası yok. Bu, ben gidiyorum iskelede bazen yürüyorum. Bu iskelenin üstünde buz tutmuş hali. Bunun da planla programla alakası yok. Yarın gidin başka türlü olur bu. Öbür gün gidin başka türlü olur. Bu ise gıcır gıcır bir mimari çözen, bir tabela çözen bir adamın, tasarımını yapan bir adamın yaptığı tasarımın hali. Bence çok da güzel olmuş. Yamuk yumuk olmuş, bir tarafları kırılmış. Hayatın içinden bir tasarım olmuş. Her yere bakın, nereye isterseniz, isterseniz bu otelin içindeki köşelere, yediğiniz tabaklara, spontane gelişen organizasyonlara, hepsinde bir enerji var. Ama plansız, ama planlı. Çok mu güzel? Güzelleri de var, çirkinleri de var. Mimarlıkta gördüğümüz gibi.
Evet, 3 tane örnek göstereceğim. Yani 3 bölüm halinde göstereceğim. Bir tanesi İngiltere. Ben İngiltere'de kaldım 5 yıl. Orada müthiş aristokratik bir yaşam vardı. Oxford'da müthiş kuleler, inanılmaz. Ya Gaudi'nin gördük bugün, onların başka türlüsü. Tabii benzer değil ama gene de çok müthiş ortaçağ kenti. Bütün bu şanşanın arkasında evsizler vardı. Görünmez evsizler. 1990 yılında bir makalede gördüğüm resimler çok etkiledi. Adamın bir tanesi sarhoş, sarhoşun mekanı ama hep birçok kişiden daha ayık olduğu belli. 9 tane, 8 tane trafik ne derler, konisi mekanını oluşturuyor. Ve de bir tane sütun. Üstünden gelen lamba. Çok son derece flexible. Adam uzanıyor, yerini ona göre ayarlamış. Taksiler, maksiler dolaşmaya başlayınca etrafında eminim o da flexible şekilde ayarlıyor kendini. Planı bu. Biraz gidersek bunlar o evsizlerin oturma odası. Adamın yatağı birisinin. Yüzlere bakın, ifadelere bakın. Müthiş. Çok mutlu değiller ama buluyorlar kendi mekanlarını. Herkesten daha iyi yapıyorlar. Bir mimar yapsa eminim bu neşeyi, bu şeyi, atmosferi yaratamaz. Kolay kolay yaratamaz. Çünkü onlar yaşıyorlar bunu. Biz yaşamıyoruz. Evet, şu bir yılbaşı kutlamasında adamların hem yatağı, hem yorganı, hem de kutlaması. Uyuyanlar var, kahvesini alıp gelenler var. Bu da bizim dışımızdaki mimarlıklardan bir tanesi. Evet, Kore'deyken Libeskind'in kulelerini gördüm. Çok şaşırdım orada. Onun da arkasında kendi gibi Amerikalı bir mimarın aynı ona benzeyen dalgalı binaları vardı. Herkes ondan bahsediyordu. Ama bahsedilmesi gereken aslında başka şeyler vardı. Mesela benim kaldığım üniversitenin yurdunda, kızlı erkekli bir yurtta ama kızlar ayrıydı, erkekler ayrıydı, hocalar da yukarıdaydı. Benim odamdan gözüken bir perspektif. TOKİ konutları gibi yüksek konutlar ve arkada savaştan kalma ve onun dizisi olan evler, yoksulların evleri. Savaştan kaçan insanlarla başlayan bir serüvenin bir yanı, bir parçası. Arkada müthiş doğa. İşte yukarıda helikopter iniş yerleri, gene TOKİ'ler. Herkesin hayali gökdelenler. Mr. Shin bana söylüyordu. Burada yaşayan Samboktoro, yani savaş konutlarında, fakir konutlarında yaşayan insanlar, yaşlılar, gençlerin hayalleri bunun tepesi. Ama bir gün Mr. Shin'in evine gittim. Kutu gibi bir ev. Sadece pencereleri görüyorsunuz. Evet, Samboktoro konutları, savaş konutları böyle parça parça kendi yan yana gelmiş, tamamen spontane şeyler. Planları var mıdır, yok mudur? 1950'lerde Busan her şey haritadan silinirken Kore'de bir kapıydı ve bütün insanlar kaçmış buraya gelmişlerdi. İşte onların yaptığı konutlar. Burası okulun arkasındaki Ançan denilen gecekondu gibi yerlerin mimarisi ama çok insani, çok kendiliğinden bizim yaptığımız gibi mimarlığa benzemeyen şeyler. İşte o savaş konutlarının başka aşamaları. Bunların da mimarları, planları, programları var mıdır? Allah bilir. Arkalarda yapılan planlı programları görüyorsunuz. Blokları. Evet. Ve Helsinki. Benim ikinci ülkem Helsinki. Burada parça parça yarımadalar, şunlar bunlar. Çok yüksek değil. Oraya kolay kolay gökdelenler yapamazlar. Zaten biraz başladılar, büyük tartışma çıktı. Ya da yaparlar bilmem 100 sene sonra. İnşallah. Evet. Buz geldiği zaman şehrin sınırları değişiyor. Yürüyorsunuz, geçiyorsunuz, artık sınır falan yok. Urban tasarımı da değişiyor. Her şey değişiyor. Ben bazen çıkıyorum, yürüyorum, kimse yok. Tabii birileri olması gerekiyor, yoksa dibi boylarsanız çıkma şansınız yok. Burası tam denizin ortası. Ama doğada öyle bir şey var ki, bu Helsinki olduğu için göstermiyorum. Türkiye'de de öyle bir doğa var ki, o ağaçlarıyla, gölleriyle, nehirleriyle, sahilleriyle bundan farklı değil. Ama genreleri farklı, müzikleri farklı diyelim. Müzik tarzları farklı diyelim. Bu da bizim kış sporu olarak suya atladığımız yere yakın. Yani zaman zaman girip çıkıyoruz öyle ve çok da masaj oluyor vücuda. Onun yanındaki bir öğle sonra sabah gittiğimiz zaman gördüğüm oluşum. Yani bunun tasarımı inanılmaz. Nasıl bu parçalar bir araya geliyor, nasıl büsbütün oluyor, nasıl sonra tekrar çözülüyorlar?
Bu da ilerideki bizim kayamız. Herkesin kayası aslında. Gidiyor oraya oturuyor insan, meditasyon yapar gibi etrafı seyrediyor. Bu gene buz tuttuğu anda sabahın bir resmi. Sonra o kayanın ucuna doğru sanki dalgalar böyle yükselmiş ve o anda bir resmi çekilmiş, kayalar buz donmuş. Fakat gördüğünüz gibi burada plan, proje, para, inşaat sektörü yok. Yani bina yapmazsanız bütün ülke darmadağın olmuyor. Doğanın mimarisinde. Hiçbir zamanda aynı renk değil. Şimdi benim söylemek istediğim aslında, mesela orada gördüğüm sıradan kırılmış dalların oluşturduğu bir resim. Gittim sonra kaç gün sonra aynı resmi çektim. Bir zen resmi gibi. Yani tabii bunun binlerce, milyonlarca hali var. Türkiye'de de var. Fakat bu bizim mimarlığımız gibi değil. Tasarımı başka türlü, tersten. Bizimki her şeyi biliyoruz. En başından eskizimizle şöyle bir ev yapalım, şöyle bir şey yapalım ve sonunda Gaudi'nin yaptığı gibi hala çözmeye çalışıyoruz anam ne dedi diye. Değil mi? Bunun şeyi değişik, yani proje. Yani matematiği değişik, doğanın matematiği değişik, sokağın matematiği değişik, pazarın matematiği değişik. Bizim anladığımız mimarinin dışındaki matematik tamamen değişik. Fakat her ne hikmetse biz okullarda böyle öğretiyoruz. Ve oradan çıkan insanlar da böyle binalar yapıyorlar, böyle gökdelenler oluyor ve her taraf bina doluyor. Benim önerim bütün bu mimarinin arkasındaki müthiş background'u, arka planı, oradaki mimarlıkları görmek ve durmak, belki de okullar olarak, eğitim sistemi olarak, belki de bilmem kaç yılı alacak bir serüvene başlamak. Yani onları izlemek, nasıl bu doğa tasarlıyor, nasıl bu ağaçlar, renkler, bilmem neler tasarlıyor demek istiyorum. Bizim yaptığımız mimarlık her şeyin çok keyifli olduğunu düşündüğümüz, estetik olduğunu düşündüğümüz ve çok da hoşlandığımız bir tarafıyla mimarlık bugün bizi çok zor durumlara getiriyor. İşte Gezi'de olanları gördünüz. Bir dönüm noktası başka türlü havalara geldi ama orada istenen bizim anlamda yaptığımız mimarlığa bir başkaldırıydı. Hayatın mimarlığıyla ilgili bir protestoydu. Bunu da yapan gençlerdi. İleride belki bunun şeyini ters olarak alırız. Eskiz mimarlık bizim mimarlığımızı saran hayatın mimarlığıdır ve bizim öğrendiğimiz, yaptığımız mimarlıktan tamamen değişiktir.
Yani perfect değildir, cilalı değildir, bir sürü serüveni olan acılı, tatlı, keyifli, zorlu ve matematiksel değildir. Biz bunu öğrenmemiz gerekiyor ne kadar öğrenirsek. Teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa lütfen.
Soru vaktimiz yok.
Bir soru.
Bir soru.
Bir soru. Var mı? Yokmuş.
Yokmuş.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.